Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyet Bayramımız hepimize kutlu olsun.
Sağ ol abi.
Evet, 1 kilo 80 gram bu güzel levrekle başlıyorum. Bu levreyi böyle olduğu gibi 800 liraya açtım. 850 geldi. 850'den fazla veren var mı? Sen de satın abim bak.
Durmadı ya.
Beni hızlandırırsan tutamazsın. Sefte de ellemeyin kimseyi diyorum yani.
Pardon.
<laughs> Kolay kolay affetmem ama. 850.
Kendi kendine yükseltiyor.
Evet beyler, 1 kilo 800 gram gelen bu güzel levreyi olduğu gibi 1500 liraya açtım. Kim dedi ya? 1500'den fazla veren var mı? 1550 geldi. Yaz abi, 1550 gitti. Yazıyorduk galiba kardeşimi. Sebo.
Kim? Kim abi? Kim söyle? He? Son kadeh.
Son kadeh geldi.
<laughs>
<laughs> Son kadeh geldi yine.
Yılanı da tek istiyorlar. Evet arkadaşlar, bu yıl bu yengeci satıyorum. Bu yengece bir yüzlük dedim. İki yerden 100 geldi. 150 geldi. 200 geldi. Yaz abi, 200 gitti bu yengecimiz. Evet, bu güzel yılanın alıcısı var. 600 gram geliyor. Olduğu gibi buraya 200 lira arkadan veriyorlar. Yaz arkaya. Evet. Demirci Mustafa, buyur abicim. Demirci Mustafa. Evet beyler, 1 kilo 600, 1 kilo 680 gram geliyor. Gene bu güzel levreğimiz. Burayı da 1500 liraya açtım. 1503 yerden geldi. 50 geldi. Yaz kardeşime, 1550 gitti bu levrek sol tarafımda. Evet beyler, 2 kiloluk bir levrek geldi. Bu güzel levreğe de olduğu gibi 2000 dedim. Bu levreğe 2000, 2 kiloluk beyler.
Pardon.
Buraya 2000.
Serkan yetiş.
Koyalım abi. Biraz daha irisi geldi beyler. 2 kilo 680 gram. Olduğu gibi 2300 dedim. 2 kilo 680 gram beyler. Buraya 2300 kaldırıyorum.
Arkadaşlar Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Burayla gel abi. Çipralarla. Evet beyler, güzel çipralar gelmeye başladı.
Herkese İzmirler, İzmir Karşıyaka.
Üçü 1 kilo 280 gram gelen bu çipraya olduğu gibi 700 dedim. 700'den fazla veren var mı? Yaz abi, 700 gitti bu balığımız. Evet beyler, üçü 1 kilo 280 gram gene. Burayı da 700 dedim. 700'den fazla veren var mı? 50'si var. 800'ü geldi. Yaz ablamıza 800 gitti bu güzel balığımız.
Serkan nerelere gitti ya?
Gelecek şimdi, gelecek. Şurada idare ediyoruz.
İdare ediyoruz mu? Evet beyler, bu güzel 3'ü 1 kilo gelen bu güzel balığa da 500 dedim.
Yaz.
510 geldi, 520 geldi, 530 geldi, 550 geldi.
60.
Yaz abi 560 gitti bu 1 kilo kaba lidakimiz. Evet beyler, iki tane kaba lidaki, bir tane mırmır 1 kilo geliyor. Burayı da 500 dedim. Yaz abi 500 gitti, bu da arkamda peşin para. Evet beyler, elde de tutabilirsin onu. Evet beyler, 2 kilo geliyor beyler. İçinde bir zarganası var bu mavrakinin.
Tamam.
Güzel bir sarı kızı var. Güzel bir sarı kızı var.
Gel şöyle yanıma.
Böyle gel ki.
Gel, aynen.
560. Ver.
Şimdi Osman abi seni önünde istiyor.
Evet beyler, bu güzeli böyle olduğu gibi 500 dedim. Yaz abi 500. Sarı kızı yapar 300 lira arkadaşlar, uyumayın. Evet, güzel bir melekop geliyor. Güzel bir melekop geldi. 1 kilo 40 gram gelen bu güzel melekopa. Olduğu gibi 500 dedim.
Yaz.
Sağ olasın.
3 yerden 500 geldi.
600.
600 diyorlar. 600'den fazla veren var mı? Yaz arkaya, 600 gitti bu güzel balığımız. 2 arkada 1 kilo 200 gram gelen iki tane çipura geldi beyler.
600.
Olduğu gibi burayı 800 dedim. Yaz abi 800 gitti son kadehe.
Hakaret küfür olmadığı sürece herkes istediği eleştiri yapabilir. Sıkıntı yok.
Evet beyler, gene 1 kilo 220 gram gelen bu güzel çıpraya burayı da 800 dedim. İki yerden 800 var. 850 geldi. Yaz abi 850 gitti balığımız. Sol tarafta. Ya sen ne kadar uyuşuk olmuşsun bugün ya. Biraz açıl ya. Allah Allah. At abi.
Ah be Yılmaz amcam be. Ah.
Vallahi billahi ya.
Merhaba yeğenim.
Evet beyler, 1 kilo 400 gram beyler bu güzel balığımız. Buraya bir indirim geliyor. Olduğu gibi burayı 800 dedim. 800'den fazla veren var mı? Yaz abi arkaya 800 gitti Mustafa'da. Mustafa.
Daha, takozu daha dün yaptık biliyorsunuz.
Mustafa Poğaça.
Tuzla pişirdik.
Evet barbuncular, yeni barbunlar geliyor beyler.
Arkadaşlar bir 500 gelmedi.
Bir 500 gelmemiş beyler.
Bir 500 gelmedi.
500. 500 nereye verdin? 500'ü verdin de.
Ablam verdiniz, bir 500 gelmedi yani. Bir 500 yok.
Bir 500 verdik.
Gibi. <laughs>
Baksana bir oradan abi. Bir 500 verdik.
İki tane 500 verdin abicim.
İki tane 500. En son bir karışık 2 kilo. O mu?
Kefalle sarı kız.
Burada kefalleri buraya verdik.
Tamam devam.
Yılan duruyor.
İşte tamam verdi.
Tamam, onun önünden de bir mırmırla kaba satıldı 1 kilo 500 liraya.
Tamam abi aldım. Tamam abi geldi.
Tamam abi.
İhtiyar mı dedin sen şimdi ona? Bak bu dedi. <laughs> Evet beyler.
Arkadaşlar paraları uzatırsanız hemen çabuk çabuk halledelim işi.
Bu iri kırmızı barbunu satıyorum arkadaşlar. 1 kilo geliyor ve burayı 1000 liraya açtım.
Yaz.
1000'den fazla veren var mı?
Var.
1050 geldi. Yaz abi, verecekmişim abime. Buyur abim benim orada. Evet beyler, geliyor geliyor güzel barbunlar bak.
İzmir Karşıyaka arkadaşlar.
Buzun şeyini at abi, değil mi?
Tamam abi geldi. Evet beyler. 1 kilo 180 gram gibi beyler. Bu güzel barbuna da 600 dedim. 602 yerde. Al 50 geldi. 700 geldi. Yaz abi 700 gitti barbunumuz burada.
Ya bir daha böyle komasınlar ya.
Abiler balık sahipleri buz koymayın içine, uğraşıyoruz burada.
Heh.
Özlem.
Özmen mi bu?
Tek tek şey yapıyor. Hoşuma geliyor.
Adamın parmakları dondu. Allah'tan çapa gibi de kurtarıyoruz işi. Evet beyler 1 kilo 140 gram geliyor bu güzeller. Burayı olduğu gibi 500 dedim.
Yaz.
İki yerden 500 var.
Yaz.
550 geldi. Yaz abi. 550 abim de.
İzmir Karşıyaka arkadaşlar.
Yetişen alıyor. Evet beyler.
Sokma elini.
Evet.
Sokma elini.
1 kilo 200 gram içinde. Evet beyler bu güzel de 500 dedim. 3 yerden 500 var. 50 orada yukarıda. Yaz, yaz abi tam tepeye gitti tribünlere. Sol taraf. Evet beyler iki tane levrek geldi. 1 kilo geliyor bu güzel levrekler. Olduğu gibi 700 dedim. 703 yerde. Yaz abi buraya gitti. Kim dedi oradan? Şuraya ver kardeşim şuraya. Al abim.
700. 700 kimde?
Oraya geliyor. Evet beyler 1 kilo 100 gram granyoz isteyen var mı beyler? Levrek ayarında bir balıktır. Ve burayı bu güzel granyoza 500 lira veriyorlar.
600.
600 geldi.
Osman abi barbunda karıştı.
Yaz abi 600 lira arkamda.
İlk barbuna iriliydi.
Nasıl karıştı ben mi?
Diğerleri biraz daha küçüktü arkadaşlar.
Bunu şimdi gönderdim.
Balık irileştiği zaman fiyat 3-4 kat birden artıyor.
Tamam veririz gene. Olsun sen bekle ben gönderdim sana balık. Sana ben vermişim ya.
Katlanarak gider irileştiği zaman fiyat.
Evet beyler 1 kilo 180 gram bu güzel granyoza burayı da 500 dedim. İki yerden 500 var. 550 geldi, 600 geldi, 50 geldi, 700 geldi. Yaz arkaya 700 gitti bu granyoz. Evet beyler gene 1 kilo 300 gram geliyor bu granyoz beyler. 1 kilo 300 gram. Buranın 700 lirası var. 50'si var. Yaz abi 750 sende al. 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 At bir tane daha abi. Evet beyler 1,5 kilo gelen iki tane topan geldi. Burayı olduğu gibi 500 dedim. 500'den fazla 510 geldi, 520 geldi, 530 geldi, 540 geldi. Yaz abi gitti. 540 burada. 40. Koy 3 tane. 3 tane topan geldi beyler. 1 kilo 960 gram geliyor. Olduğu gibi 600 dedim. 1 kilo 940 gram beyler. Yaz abi 600 lira gitti bu güzel balığımız. Elden ele şurayı arkaya uzatabilir bizim. Minikler yiyecekmiş. Evet beyler. Hey maşallah Hacı abim bir tane çıpra koydu bu balığın içine beyler. 2 kilo geliyor çıprasıyla. Burayı olduğu gibi 600 dedim. 2 kilo beyler.
İş yapar.
Yaz abi 600 lira gitti 2 kilo.
Evet beyler 3 tane topan geliyor. 1 kilo 200 gram, burada bir indirim var. Olduğu gibi. Olduğu gibi 300 dedim burayı.
Elden ele, elden ele beyler.
Burayı 300 beyler, 1 kilo 200 gram. Yaz abi. Nereden geldi o ses?
Arkadaşlar burası bir balıkçı kooperatifi.
Karşıya gönderiyorsun abi.
Burada çok sayıda kooperatif üyesi balıkçı var.
Allah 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 Allah.
Burada günlük taze deniz balıkları satılır sadece ve ilk elden aracısız satış yapılır.
Uçuyorlar. Koy abi, koy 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 koy. Hepsini koy granyozların. Var mı daha orada çok? Evet beyler 1 kilo 200 gram geliyor. 3 tane kabalidaki, 2 tane granyoz var. Olduğu gibi 500 dedim. Hepsine 500 beyler. 1 kilo 200 gram arkadaşlar.
Ver kardeş.
Yaz bunu da 500 lira gitti vallahi hepsine.
Ve yazılar maalesef kimse okumuyor.
3 tane kabalidaki var.
Defalarca sabitledik.
Evet beyler sırf granyoz geliyor 1 kilo.
Bin defa sordular.
Bu güzel granyoza da olduğu gibi 300 dedim. Yaz arkaya 300 lira gitti bu granyoz. Arkada yok abi ya. Beyler çocuğuma yedireceğim diyen var mı?
Al abi, al abi.
İki tane zargana beyler. Olduğu gibi bir yüzlük buraya. Yüzden fazla veren var mı? Yaz abi bir yüzlük gitti iki zargana.
Sabitleyelim artık.
Karşıda.
Kaç? 100.
Evet beyler. 1 kilo 700 gram geliyor bu güzel topanlar. Olduğu gibi hepsine 500 dedim. Burayı 500. 1 kilo 700 gram beyler. Burayı 500. Kaldırıyoruz.
Pardon Zeki abi, yanlış bir şey yaptık şu an ya. Elim Zeki abi seni
Evet levrek isteyenler. Bu ne lan?
geri de alamıyoruz.
Abi öf öf.
Kahretsin.
İyi tamam oldu.
Evet beyler 1 kilo 320 gram geliyor. Bu güzel levreklerimiz olduğu gibi 1000 lira.
Tamamdır abi.
1 kilo 320 gram beyler.
Balık alacağım.
1000 lira.
Yaz diyor abi, yaz.
Yaz gitti bak, sen 800'le uğraş daha. Evet 1000 lira gitti yerine. Evet beyler 940 gram gelen bu iki levreye de olduğu gibi 600 dedim. 650 geldi. 700 geldi. 750 geldi. Ne görüyorsun oradan burada şimdi? Yaz abi 750 lira.
Bugün bir moderatörümüz var Zeki abi.
Uzatıyor.
Onu da yanlışlıkla ben attım herhalde vallahi. <laughs> Zeki abi kusura bakma.
Evet iri topanlar geliyor beyler. 1 kilo 100 gram gelen bu topana olduğu gibi 400 dedim. Güzel. Yaz abi bir tane 400 gidiyor topan.
Hayret bir şey ya.
Evet beyler gene güzel bir balığımız geliyor. Devam ediyor kilolu topanlar. 1 kilo 60 gram. Bu topana da 400.
Kaldırırsın da ya.
Burayı da 400 beyler. Burayı da 400. Çeviriyoruz.
Al oğlum, al, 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 al.
Zeki abi kaldırdım şeyi.
Evet beyler, canlı canlı geldi bir tane. Yılmaz abi uzat elini. Parmağını uzat.
Bir tane yanında var abi. Bir tane burada var. İki tane. Dikkat et, canlı canlı.
Bak birbirlerine ısırıyor mu deyuslar? Gel buraya ha. Evet beyler, bu iki yengece böyle. Bu iki yengece böyle olduğu gibi 400 dedim. 3 yerden bırak adamı bırak.
Dur lan kalemi alayım.
Burayı 450'den fazla veren var mı? 500 geldi arkamdan. 550 geldi. 600 geldi. 650 geldi. 700 geldi. 750 geldi. 800 geldi. 850 geldi.
Ne oluyor?
900 geldi.
Nasıl yani?
950 geldi. Yine yarım bıraktın beni.
Allah Allah.
Peki
1000 geldi buraya. Yaz abime 1000 lira gitti bu iki yengeç.
Yok artık. Ne oluyor abi? Vay be.
Ah be abim be. Evet beyler, 1 kilo 40 gram geliyor. 3 tane çıpralı balık. Ve bu güzel balığa 500 dedim. Yaz kardeşime 500 gitti 3 tane çıpralı balık. Evet beyler, tek bir tane dil geliyor 220 gram. Çocuğuma yedireceğim diyenler. Buraya olduğu gibi 300 dedim.
Ver. Parasını alacağım.
300'den fazla veren var mı? Yaz abi 300 gitti orada.
Zeki abi engeli kaldırdım. Yazabilirsin tekrar.
3 tane mırmır geliyor. 1 kilo 200 gram gelen bu 3 tane mırmıra olduğu gibi 500 dedim. Yaz abi burada geç kaldım. Mustafa'da, Foça Mustafa. Evet beyler, 4 tane at abi granyoz. Evet beyler, 4 tane lidaki bir tane granyoz. Burayı da 300 dedim. 300 arkamda. 50'si var. 400'ü geldi. 50'si geldi. Yaz abi 450 gitti. Bu balığımızı elden ele şöyle uzatalım abime. Koy hepsini abi. Evet beyler, granyozlar geliyor. Kalabalık aileler. 2 kilo 100 gram. Levrek ayarında bir balıktır arkadaşlar. Kılçık yok. 2 kilo 100 gram. Olduğu gibi 800 dedim. 850'den fazla veren var mı? Yaz kardeşime 850 gitti granyozlar. Evet beyler, tek bir çipura geliyor. Tek bir çipura. 1 kilo geliyor bu çipura. Olduğu gibi 700 dedim. 800 geldi. 50 geldi. 900 arkamda. 950 geldi. Yaz abi 950 gitti bu tek çipura. Geldi Yılmaz abi arkanda. Evet beyler, tek bir çipura geldi. 1 kilo 140 gram geliyor. Olduğu gibi 1000 lira dedim. Burayı 1000. 1 kilo 140 gram beyler. Yaz abi 1000 lira gitti bu balığımız. 1000 neredesin? 1000. Geliyor. Semo yakala oradan 1000 lira. Evet beyler, 3'ü 1 kilo 280 gram gelen bu balığa olduğu gibi 700 dedim. 702 yerde. 750 geldi. 800 geldi. 50 geldi. Yaz abi 850 gitti 3 tane kabamız. Evet beyler, 3 tane var. 950 geldi. 50 ver. Evet beyler, 1 kilo 300 gram gelen bu mırmırlara olduğu gibi 600 dedim. Buraya 600 burada. Yaz abi Foça Mustafa'ya 600 yaz.
Evet beyler. İki tane levreğin yanında bir tane kaba lidaki bedava geldi beyler. Ve levrek fiyatını söylüyorum. Olduğu gibi burayı 800 dedim. 800 orada. 50'si geldi. 900'ü geldi. Yaz abi 900 gitti balımız tam karşıda hafizde. Evet beyler 3 levrek daha geldi. 1 kilo 160 gram. Olduğu gibi burayı da 800 dedim. 1 kilo 160 gram. Yaz abi 800 gitti bu balığımız elden ele arkanda abi. Evet beyler iki tane çipura geldi 1 kilo 300 gram. Olduğu gibi 1000 lira dedim.
Yes.
1050 geldi. 1100 geldi. Yaz abi 1100 gitti bu iki balığımız orada. 3 tane çipura geldi 1 kilo 260 gram. Olduğu gibi 1000 lira dedim.
Yaz.
Yaz abi 1000 lira gidiyor. Elini uzat, uzan biraz ya arka.
Yavaş yavaş
Ya Allah Allah. Evet 1000 lira alıyor. Evet beyler 3'ü tam 1 kilo gelen bu güzel kabayı satıyorum. Olduğu gibi 600 dedim. 610 geldi, 620 geldi, 630 geldi, 650 geldi, 660 geldi. Yaz abi gitti. 660 orada. Evet beyler at 4 tane abi. 3 tane kaba lidaki, bir tane yeni mırmırı var. 1 kilo 300 gram. Olduğu gibi 600 dedim. Yazmış Boça Mustafa'ya gitti bir tane. Evet levrekler geliyor arkadaşlar. Güzel levrekler geliyor.
Verin abi paraları.
3 tane levrek geldi. 1,5 kilo geliyor. 1,5 kilo bu levreğe. Burada bir indirim geliyor beyler, 1,5 kilo. Olduğu gibi 1000 lira dedim. 1050 geldi, 1100 geldi, 1150 geldi. Yaz abi 1150 gitti bu balığımız orada. Evet beyler 4 tane granyoz 1 kilo 200 gram. Olduğu gibi 500 dedim. Yaz arkaya 500 gitti. Allah'ım bu morukla uğraşıyorum ya vallahi billahi. Evet beyler bir tane çıprası var bu kabalidakinin yanında. 1 kilo 200 gram hepsine 500.
Yaz.
İki yerde 500 var.
50.
550 geldi. 600 diyorlar.
50.
50'si geldi. Yaz abi 650 gitti Serkan'ım senin yanında geliyor. Evet beyler 4 tane granyoz bir tane lidakisi var. Burayı böyle olduğu gibi hepsine 500 dedim. 1 kilo 200 gram beyler. Hepsine 500. Çeviriyorum. Çevirdim. Gel granyoz gel yalnızca. Evet beyler 1 kilo 100 gram gelen bu granyoza 400 dedim.
Zeki abi rengini de verdik, merak etmeyin.
Burayı 400. Levrek ayarında balıktır arkadaşlar. Burayı 400. Yaz abi 400 gitti bu granyoz.
Yılmaz amcacığım hadi amcam ya.
Gel abi.
Bir saatten beri bekliyoruz burada ya.
Evet bey abi öyle diyorum sana.
Zeki abi yazabilir misin?
Yaşlandı diyorum sana ya. Kumru gibi oldu ya. Evet beyler yeni bir levrek geldi. 1 kilo 880 gram. Olduğu gibi 1500 dedim. 1500'den fazla veren var mı? Yaz abi 1500 gitti. Bu güzel levreğimiz.
O bir
Evet beyler, 2 tane levrek, 3 tane levrek geldi. 1 kilo 700 gram. Buraya olduğu gibi 1000 lira dedim. 1050 geldi. 1100 geldi. 1150 geldi. 1200 geldi. Yaz abi 1200 gitti bu levreklerimiz tam orada. Evet, 2 tane çipura geliyor beyler. 1 kilo 200 gram geldi. Olduğu gibi 800 dedim.
Yaz.
Yaz abi 800 gitti bu balığımız.
50.
Yılmaz abim de. Yılmaz abim de. Evet beyler. Bu güzel 1 kilo 300 gram geliyor bu güzel çipralar. Burayı da 800 dedim.
50.
Bak 3 yerde, 3 yerde.
Koç Mustafa.
Yaz abi Poça Mustafa 800 lirayla. Yaz abi 3 tane. 1 kilo 280 gram beyler. Burayı da olduğu gibi 700 veriyorlar. Poça Mustafa'ya gitti abi. Koy abi. Evet beyler 4 tanesi 1 kilo 600 gram geliyor. Bunun hepsine 1000 lira veriyorlar. Poça Mustafa. Geliyor. Evet. Karagözler geliyor beyler. Evet beyler güzel karagözler geldi. 1 kilo 800 gram gelen bu karagözlerin hepsine 1000 lira dedim. Yaz abi 1000 lira gitti Bülent'te. Yakala Bülent. 1000 lira. Evet 2 tane çipura 1 kilo 40 gram geldi. Olduğu gibi 700 dedim. 700 burada. 50 geldi. 800 geldi. Yaz abi 800 gitti burada abi. Evet 3 tane kabalidaki 1 kilo 100 gram geldi. Olduğu gibi 600 dedim. Yaz Poğaça Mustafa 600 lira. Devam et abi. Evet beyler gene 3 tanesi 1 kilo 80 gram. Bu güzele de 500 veriyorlar. Yaz Poğaça Mustafa.
Bir tane köpük veriyorum ben, köpük.
Evet beyler gene at bir tane daha abi. Evet beyler 4 tanesi 1 kilo 460 gram geliyor. Hepsine bunun olduğu gibi 700 veriyorlar. Poğaça Mustafa.
Köpük ver köpük.
Zeki abi bir sıkıntı olmadı arkadaşlar. Ben yanlışlıkla atmışım.
Alıver Mustafa onu be.
Onu tekrar geri getirdim.
Evet iri levrekler geliyor arkadaşlar. İri levrekler canlı canlı bunlar. 1,5 kiloluk bu güzel levreye olduğu gibi 1300 dedim. Yaz abi 1300 lira gitti. Canlı canlı bunlar beyler, sabah suyu. Şurada. Evet iri bir levrek geliyor beyler. Pırıl pırıl 2 kilo geldi. Olduğu gibi bu güzel levreye. Olduğu gibi 2000 dedim. Burayı 2000 beyler 2 kilo. Ufak gel abi. Evet bir ufak levreğimiz geldi. 1 kilo 300 gram gelen bu güzel levreye. Olduğu gibi 1000 lira dedim. 1000 burada. Son kadeye gitti. Evet gene güzel kiloluk bir levrek geldi. Tam 1 kilo gelen bu güzel levreye olduğu gibi 900 dedim. Yaz son kadeye gitti. Geliyor geldi. Hoppala. Devam et. Gene güzel bir levrek geldi. 1 kilo 300 gram gelen bu levreye. Burayı da 1100 dedim. 1103 yerde. 1150 geldi. 1200 geldi. Yaz abi 1200 gitti bu güzel balığımız burada.
Ver Yılmaz abi.
Evet beyler can.
Neresi uzman ya? Neresi uzman ya?
Evet beyler bu güzel 1 kilo 300 gram gelen levreye olduğu gibi 1000 lira dedim. 1050 geldi. Yaz abi 1050 gitti. Son kadeh. Evet beyler gene güzel iğnesi ağzında 960 gram gelen bu balığa 800 dedim. Burayı 800.
İğneli.
Yaz arkaya gitti. 900 lira arkada.
Seba abi 2,5.
Evet geliyor. Evet beyler 1 kilo 1,5 kilo gelen bu güzel levreye burayı da 1200 dedim.
Seba 2,5.
Son kadeye gitti. Uzat.
Son.
Hani moruk yürü.
Dur lan dur lan ufak.
<laughs> Abim.
Kadar orada.
Abi 1300 1200 o Seba abi, bilgin olsun.
Ben sana diyorum kumru gibi oldu diyorum da inanmıyorsun değil mi?
Hadi lan hadi.
Evet.
Yılmaz amca parayı uzatsana.
<laughs> Evet beyler gene 1 kilo 600 gram gelen bu güzel levreye olduğu gibi 1300 dedim. Yaz Foça Mustafa'ya gitti 1600.
Mustafa.
1300 dedim, 1600'e çıkardın ya.
<laughs>
1300 be.
1300.
1300 diyor, 1600 yaz diyor vallahi.
Ne dediğini bilmiyor ya. Ne dediğini bilmiyor.
<laughs> Ya bırak.
Bir de adama
Abi gidiyor Bir 900 gram gelen bu güzel balığa da 600 dedim.
Yılmaz amca bu da sana diyor ha.
650 geldi, 700 geldi. 750 geldi. Yaz abi 750 gitti Foça Mustafa.
Bunadı artık bunadı.
Ya.
<laughs>
Arkadaşlar yayınımızı beğenen arkadaşlarımız varsa ekran çift tıklayıp kanalımıza destek olabilirler.
Ya ne olur 300 lira faydası olsa kooperatif.
Herkese şimdiden çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ama nasıl çıktı hemen?
Sağ olun.
<laughs> Evet beyler yeni bir levrek geldi.
Bunadı bunadı.
2 kilo 600 gram beyler. Olduğu gibi 2300.
Yaz.
Yaz abi, aç abi. Geliyor geldi. 2300. Al abi yakala. Evet beyler tam 2 kilo gelen bu güzel balığı. Burayı da olduğu gibi 1800 dedim, indirdim burada. 2000 demiştim beyler, 2 kilo balık. Burayı 1800.
O dinlensin.
Çevirdim abi.
Pahalı olmasının sebebi bunun deniz balığı arkadaşlar. Deniz balığı maalesef pahalı.
Karagözleri gelsene be abi be. Gel iki tane abi. İki tane karagöz geldi beyler. 1,5 kilo geliyor. Bu iki karagöze olduğu gibi 1000 lira dedim. Burayı 1000. 1,5 kilo beyler. 700 lira kilo gelir. Burayı 1000. Evet beyler iki tane çıpraya yakın balık, bir tane mırmır var. 1 kilo 300 gram. Olduğu gibi 900 dedim. 1,5 kiloya yakın beyler. Burayı 900.
Ne oluyor?
İnceliyoruz, inceliyoruz abi. Evet. Dördü 1 kilo 100 gram gelen bu güzel lidakiye 500 dedim. Yaz abi sağıma gitti 500 lirayla. 500. Buyur abim benim. Elden ele. Evet beyler gene 1 kilo 200 gram gelen bu güzel lidakiye burayı da 500. Yaz sağıma gitti bir tane daha 500 abi.
Buyur abi, alıverin abi. Evet beyler, 3 tanesi 1 kilo 160 gram gelen bu güzel balığa da 600 dedim. 3 yerde 600 var. Foça Mustafa'ya gitti.
Tavukların hepsi karada yetişiyor mesela ama bazıları çiftlik oluyor, bazıları doğal oluyor.
Evet beyler, gene geliyor.
Onun gibi düşünün.
2 tane çipura, bir tane mırmırımız var. 1 kilo 380 gram. Burayı da olduğu gibi hepsine 700 veriyorlar. Foça Mustafa'ya gitti abi. Evet barbuncular, barbunlar geliyor. Evet, erimiş.
Abi 500'ün bende abi. Bir tane daha var.
Evet beyler, 1 kilo 100 gram gelen bu güzel barbuna 500 dedim. 3 yerden 500 var. 500, 600 diyorlar. Yaz 650 geldi. Yaz abi 650 gitti bu barbun orada. Devam et abi. Beyler 2 kilo isteyen varsa, 3 kilo isteyen varsa verebilirim. Evet beyler, 1 kilo 280, 240 gram geliyor. Olduğu gibi 700 dedim. 1 kilo 240 gram beyler. Bunu yaz abi, 700 gitti bu barbun orada. 1 kilo geliyor abi. Tamam, 1 kilo mu? Şimdi çıkaracağım, şimdi çıkaracağım.
Kooperatif başkanı bakın orada. Paraları topluyor, 10 alıyor orada.
Evet, 1 kilo 100 gram gelen bu güzel bu barbuna burayı da 500 dedim. 500'den fazla veren var mı?
Yaz.
550 geldi.
Yaz.
600 geldi. 650 geldi. Yaz soluma gitti 650 lirayla. Evet beyler, gene güzel. Barbunumuz 1 kilo devam ediyor. 1 kilo 80 gram ve burayı da 500'ü var. Yaz abi, bir tane 500 gidiyor. Burada. Doldur abim hepsini. Evet beyler, bunu alan kazanıyor. 1 kilo 400 grama yakın gelecek. Ey maşallah. Evet, 1 kilo 400 gram gelen bu güzel barbunların hepsinin 600'ü var. Yaz abi, 600 gitti. Burada. Evet. 3 tane mırmır 1 kilo 100 gram geliyor beyler bu mırmır. Burayı olduğu gibi 600 dedim. Yaz abi, Foça Mustafa'ya gitti 600. Evet beyler, 2 tane mırmır, 2 tane kabalidaki 1 kilo geliyor. Burayı olduğu gibi 400 veriyorlar. Foça Mustafa'ya gitti. Doldur hepsini abi. Evet beyler, bu güzel lidakiler geliyor. 1 kilo 300 gram. Hepsine 500 veriyorlar. Veriyorlar.
Bak sağda da.
550 geldi. Yaz babaya bunu. Baba da balıksız gitmesin. Evet beyler, topan isteyenler yoksa hepsini vereceğim beyler. Alın bu topanları. 1 kilo 300 gram. Buraya olduğu gibi 300 dedim. Yaz abi, 300 gitti bu topan arkada.
Hadi.
Evet beyler, gene 1 kilo 400 gram gelen bu topana. Burayı da 300. 1 kilo 400 gram beyler. Burayı da 300.
Tart bakalım, hepsine gelecek bunun ya.
Muharrem Bey kötü bir şey yazmadı sanki.
Hepsini koy bakalım. Evet koyduk koyduk koyduk. 4,5 kilo yaz. Buraya kilosuna 150'den fazla veren var mı? Koy. 60'ı geldi. 70'i geldi. 80'i geldi. Yaz abi, peşin gitti. 180 lira demirciye gitti.
Kaç kilo?
4,5 kilo 180.
4,5 kilo 180.
810.
Ya yok, eleştirebilirler.
Evet beyler, iri topanlar geliyor.
Arkadaşlar sıkıntı yok ya. Herkes aynı düşünmek zorunda değil.
Bu güzel 900 gram <clears throat> 900 gram gelen bu topana olduğu gibi 350 dedim. Burayı 350. Bu topanların hepsini isteyen var mı içinizde? Koy abi, koy abi. Evet, 10 kilo tam. Bunun kilosuna 250 dedim. Evet, Poğaça Mustafa'ya gitti.
Nereye ayırayım?
Hayır, bu bayana koy abi.
10 kilo mu?
10 kilo 250.
Evet abi. 10 kilo abi. 250'den. Evet beyler, gene güzel topanlar geliyor. Dur şu granyozları koysana be abi. Evet beyler, 3 tane granyoz geldi. 800 gram geldi bekar işi. Hepsine 350 dedim. Beyler çocuğumuza yedireceğim diyenler granyoz bunlar. Yaz abi. 350 gitti 3 tane granyoz.
Arkadaşlar küfür hakaret yapmadıkları sürece insanlar istediğini söylesin arkadaşlar, hiç sorun yok.
Ne abi? Yusuf diye yazıyormuşsun galiba orada. Var mı?
Bu defa kendimize çelişiriz yani.
Var, tamam abiciğim.
Biz herkes saygı duyuyoruz derken.
Evet beyler, 1 kilo 260 gram geliyor bu güzel topan. Olduğu gibi 400 dedim. Koy hepsini abi. İri topanlar. Ramo iri topan, kilo üstü topanlar. Buranın kilosuna 250 lira veriyorlar. 260 geldi. Bu yok, başkası verdi. Yaz abi 265'in gidiyor demirci Mustafa'ya.
4 kilo mu abi o?
Kaç kilo?
4 kilo.
4 kilo.
4 mü?
4 abi. Evet beyler, gene güzel granyozlar geliyor. Güzel granyozlar geliyor. 4 tanesi 1 kilo olan granyozlar. 1 kilo 200 gram geldi bu granyoz. İndirimler var burayı. 500 dedim oraya olduğu gibi. 1 kilo 200 gram beyler. Levrek ayarında bir balıktır arkadaşlar. Burayı 500.